Hazreti Muhammed der ki, beni Rabbim terbiye etti, yetiştirdi. Ve de ne güzel yetiştirdi. Bizler de kendimize bakalım, onun ümmeti olmak hasebiyle. Biz bunun neresindeyiz? Bizi terbiye eden nedir? Çocukluğumuzdan beri bakalım, yetiştiğimiz ortamlara, yaşadıklarımıza. Arı gibi olabildik mi mesela? Acıyı bal eyledik mi? Zehri bir lezzete, bir şifaya dönüştürebildik mi? İşte yaşadıklarımız belki eğrisiyle, belki doğrusuyla, belki tersiyle, belki düzüyle bizi nereye taşıdı? Düştüğümüz yerden kalkabildik mi? Sonra anlarız ki o düştüğümüz yer aslında düştüğümüz yer değildir, olduğumuz yerdir. Bunların her birisi olgunluğumuza bizi yetiştiren unsurlardır. Belki bilerek ya da bilmeden daha çocuk yaşlarda okuduğumuz kitaplardan, karşılaştığımız kişilerden, aldığımız nasihatlardan, öyle nasihatler var ki bugün düşününce elli sene geçmiş üzerinden. Mesela bir Bektaşi dervişinin bana bir nasihatı vardı. Terzi Raik Efendi'nin dükkanında görüştüğüm zaman, ben çok çocuk yaşlardayım o zaman. Hiç unutmam mesela. Girdiğin yere dedi mutlaka tanı, anla. Yarın bir gün sana oraya sordukları zaman orayı anlatacak kadar kavra. Ben bunu hiç unutmadım. Yaklaşık elli sene geçti. Gibi. Her söz, her yaşantı bizi bir yere taşıyacaktır. Ahlanıp vahlanmaktan ziyade okuma meselesidir. Eğer biz bunları okuyabiliyorsak, bakarız ki hiçbir şeyin burada bir rastlantı olmadığını, bir terbiye süreci olduğunu, bir telkin süreci olduğunu, bir değişim dönüşüm süreci olduğunu anlarız. Onun için çok güzel bir ifadedir. Rabbim beni diyor terbiye etti. Gün gelip terbiye olmak için şunları şunları yaşarız. Gün gelir A kişisiyle bizi terbiye ederler. Gün gelir B kişisiyle, gün gelir C kişisiyle terbiye ederler. Oradan alacaklarımız vardır bir çeşme, bir başka çeşmede de başka alacaklarımız vardır. Yani burada baktığımız zaman gördüğümüz bir sahne vardır. Ben en son mürşidime ulaştığımda otuzlu yaşlarımda bile değildim. Ama oraya gelmeden önce o kadar çok yerden su içmiştim ki, yani çok çocuk yaşlarından itibaren o kadar çok kimseyle tanışıp, o kadar çok kimseyle görüşüp, okuyup, birçok ifadenin muhatabı olmuştum ki, yani o noktada işte baktığımız zaman e, hayatımızı ne ile geçirdiğimiz, neye dönüştürdüğümüz ve ondan sonra yaşadıklarımı hiç anlatmıyorum. Daha oralara hiç girmedim.
E şimdi burada baktığımız zaman e, asıl dönüşümler orada oldu zaten. Yani ondan sonraki süreçte asıl dönüşümler oldu. Ama burada asıl mesele oraya getirirken dahi baktığın zaman bence her, her herkeste olabilen bir şey. İşte çocuk yaştan itibaren yaşadıklarından, ilk, ilkokul, ortaokul, lise, arkadaşlıkların, ilişkilerin, annen, baban, şunlar bunlar, bakın müsbet menfi demiyorum. Orada hayri ve şerri min Allahü Teala derler. Öyle bir an gelir ki anlarsın ki hayri ve hayri min Allahü Teala okunuyordur. Ama bunu yaşamında görürsün. Bunun ilmini belki öğrenmişsindir. Hayri ve hayri okursun. Bakarsın ki şer yok. Bakarsın ki orada şeytanlık da yok. Her şeytan sana bir ders veriyordur. Her şeytanlık sana bir şey öğretiyordur. Her zaman da söylediğim gibi o Firavun olmasaydı Musa bu kalibrede bu kadar düzgün, bu kadar kemalat bulabilir miydi diyorum. Bunun için yaşadıklarımız bizi daha rafine edebilir. Mesela daha şu zevklere sahip iken biz daha sonraki süreçte e, hani çocukken pamuk şekeri severiz, horoz şekeri severiz. İlkokul önlerinde filan küçük muhallebiler satarlardı değil mi? Ama daha sonraki süreçlerde bunları yemeyiz biz. Ha belki nostalji olsun diye, belki çocuklar için veya işte bir şey için yiyebiliriz. Yemeyiz. Ama biz bunları o zaman yedik. Ondan sonra bizim ağız tadımız değişti. Bakışımız değişti. Başka tadları öğrendik. Hayata bakışımız, biz büyüdük. Bizim içimizdeki büyüdü. İçimizdeki büyüyünce çocukken zevk aldığın şeylerin rafine edilmiş hallerine ulaşırsın. Daha farklı zevklere, daha kaliteli şeylere doğru yönelmeye başlarsın. Bu fikri hayatında da böyledir, yaşamında da böyledir, arkadaşlıklarında da böyledir. Yani dün o köşede bıraktın dedim ya, kırk sene önce bıraktıkların hala orada konuşuyorlardır otuz sene, yirmi sene önce. E sen orada duramıyorsan işte Rabbin seni koşturuyordur hala. Rabbin seni hala yetiştiriyordur. Ama diyorum ki hepsinde başarı beklemeyin. Düştüklerin de, hataların da, sana yapılan yanlışların da hepsi. Ha diyorum mesela Hazreti Yusuf'u kuyuya atmışlar. Kuyuya atmasalardı Yusuf olur muydu? Ama diyorum her zaman kuyuya atan sen olmayasın ha. Hepsi hizmet eder. Hepsi o kemal bulma yolculuğundaki varlık kim ise, benim demiyorum, sen demiyorum, kim ise herkes olabilir burada. Ona hizmet eder. Buraları iyi okumak lazım. Ve buralarda idrak edebildiğim bir şey var. Hiçbir zaman sana verilen emeğe ihanet edemezsin. Sistem buna izin vermez. Yani burada görünür rütbelere ihtiyaç yok.
Görünür bazı olgulara ihtiyaç yok. Sistem buna müsaade etmez. Sözler bile çok önemli değildir. Hakikattir esas olan. Çünkü sözler bazen bazı olayları yatıştırmak, sözler bazen bazı olayları örtmek için de söylenir. Hayır içindir. Yalan değildir. Hak etmeyenin bazı şeyleri görmemesi içindir. Üstünü örtmek için de söylenir bazen. Çocuklara da söylemez miyiz bizler? Bazen bazı gerçekleri apaçık anlatamayız değil mi çocuklara? Ne yaparız? Orada bazı olayları örteriz, bazı olayları öteleriz. Yaşı geldiği zaman, zamanı geldiği zaman belki söyleyebileceğimiz, yaşadıkça anlayabilmesi müsait olan. Hatta bazı yasaklar koyarız. Şunları yapma, bunları yapma. Kesin deriz, şunları sakın yapmayasın. Ha. Mesela deriz ki caddeye inme, araba geçiyor filan. Ama aynı çocuğa gün geldiği zaman deriz ki caddeye de in, arabaya da bin, bu arabayı da kullanacaksın. Hiç de geri kaçmayacaksın. Yani bak herkese seviyesince. Bunları anladığımız zaman işte dün böyle demişti bana, sen o çocuklukta kaldığın sürece hala yedi yaşındaysan, beş yaşındaysan o beş yaşındaki yedi yaşındaki gibi sana hala öyle nasihat edilecektir. Ama kemal buldukça sistem değişir. Kemal buldukça hatta aradan çekilinir. Yani bir söz vardır. Bütün diyor sistemler bir yere kadar gelir, bir yerden sonra üveysizlik başlar. Şu anlamda söylerler. Yani Allah ile baş başa kalmak gibidir. Bir tarik anlamında söylemiyorum bu sözü. Bir işleyiş anlamında söylüyorum. Baş başa kalabilmek. Hiçbir yere dayanmadan sadece o ve sen. Hatta bir yerden sonra sen de yok. Hep o. Olacak noktaya taşıyan bu unsurdur. Karanlıkların içinde yürümek gibidir. İşte bunları her varlık yaşar, yaşadığını izah eder, kavrar. Yani o bize edilen nasihat gibidir. Ne yaşadın, ne gördün? Anla, anlat, fark et. Evet tabii çok şükür ondan sonra belki felsefe okumam da bunun üzerine bir faydası olmuştur diye düşünüyorum. E felsefe okumayı da ben mi seçtim? Nasıl oldu? Nasıl oluştu? O da bir şekilde oldu. Yani onun için hani hep ben yaptım, ben ettim. Ben şimdi kendi adıma baktığım zaman ne kazandığım paraya, ne yaptığımız işlere ben yaptım demeye çok utanırım. Evet birçok işleyişin içinde olabilirsin. Hatta seninle çok güzel işler de yapmış olabilirler. Hatta harikulade işlere dahi şahit olabilirsin. Ben deyip araya girdiğimiz yer bittiğimiz yerdir. Çünkü bu bir elektrik gibidir. Senin üzerinde işleyen bu hayır bir elektrik gibidir. Senin üzerinden akarken çok güzeldir. Ben dediğin yerde akmaz olunca ne yapacaksın?
Yarın öleceğini bilmiyorsun. Bu benlik nedendir mesela? Onun için bizler her yaşadığımızdan, her ulaştığımızda anlayabilmeye, kavrayabilmeye, dönüp bakabilme kabiliyetleri üzerinde olduğumuz zaman. Ha, bu yoksa, bu herkeste var mıdır? Belki kiminde çok azdır, kiminde biraz fazla. İşte Nasrettin Hoca'nın da dediği gibi bilenler bilmeyenlere burada verecek, anlatacak, bir aşı yapacak. Yani o yedi yaşındaki gibi kırk sene orada kalmayacaksın. Eğri ok derler, oklukta kalandır. Hedefe giden doğru oktur. Oradan çıkar, hedefini bulur. Ve gerçek bir mürşidin amacı dizimin dibinde kırk sene otur değil. Seni o hedefe doğru her ne olursa olsun, kim ne derse desin, nasıl düşünürse düşünsün seni hedefine ulaştırmaktır. Ve dahi her yiğidin gönlünde bir aslan yatar. Aslan velayetin sembolüdür. O aslan da senin göğsünde yatar, senin beytinde yatar. Ehlel beyt, beytin ehli olanlar. O beytin ehli olanlar, o müminin evinde sırlananlardır. Oraya adres sorarsan müminin gönlüdür dediği, o velayet sahipleri de o gönülde beraber yürüyenlerdir. Onlar için kendi isim ve suretlerinin bir önemi kalmadığı için bütün alemle var olabilme, görünenle olabilme kabiliyetindedirler. Dün ya da bugün hiçbir şey fark etmeksizin, yani bu bir asla reenkarnasyon değildir. İslamiyet reenkarnasyonu reddeder. Buradan bahsetmiyoruz. Burada o müminin gönlünde yatan aslandan bahsediyoruz. Bu bir enerjidir. Saf bir enerji olduğunu düşünelim bunu. Ve o enerji, onu sen duyduğun zaman e, bu akli verilerle olmaz. Mesela or, onların diyor kalbi o Rahman'ın iki parmağın ucundadır. Yani öyle bir yer gelir ki sen atmadın biz attık der ya ayeti kerime. Sen düşündün zannedersin, sen düşünüp söyledin zannedersin, sen buldum zannedersin, ben aydınlandım zannedersin, ben yaptım zannedersin. İşte seninle bir yapan vardır. Seninle birlikte bir aydınlanmaya giren vardır. Sen onunla birlikte aydınlanırsın. Seviye seviye, merhale merhale, merhale merhale bunları geçtikçe aydınlanışın artar, farkındalığın artar ve bunları taşıyabildikçe burası açılır. Herkese de aynı şekilde açılmaz. Sekiz cennet gibidir. Her birinin içinde sonsuz güzellik ve kemalat barındırırken ama her birisi kendi vasıf aleminde, kendi doğduğu yerin cennetine doğru gider. Burada sekiz derinlik, sekiz müsait ortam, sekiz güzellik saklıdır. Her birinin kendi içinde kemalatı sonsuz olan.
İşte burada baktığımız zaman değişik işleyişlerin olduğunu görürüz. Yani onun için ben bunu bildim, anladım, oldum, kavradım dediğimiz yerin her zaman dediğim gibi bittiğimiz yer olduğunu söylerim. Onun için her daim, daha çocuk yaşlardan bile ben bunu şiar edindim, her daim açık olabilmek lazım. Evet, ben bunları öğrendim. Mesela vardır işte şunlar şunlar şöyledir ama ya bunu da yapmam, bu çok basit bir şey ya, çok şeriatı filan dediğim şeyler vardır uzun yıllar yapmak durumunda kaldığım. Çünkü neden? Hiç kimsenin adına hiç kimse bir şey yapamaz. O, o sen yapacaksın. Ha? Evet, onu seninle birlikte yürüyen, o yapıyordur ama o, o melekeler seninle gelişiyordur. Yani senin elin çalışıyordur orada. O mekana senin ayaklarınla gidilir. Senin gözlerinle bakılır. Senin dilinle söylenir. Ve sen de ona uygun hale gelirsin. Yani iç ile dış burada hani kulu ve Resulü gibi uygun değilken iki farklı unsurun birbirine olan ahengidir. Birbirini tamamlayan ve bütünleyen unsurların oluşmasıdır. Beni Rabbim yetiştirdi diyor. Ne de güzel yetiştirdi, ne de güzel terbiye etti. Ve terbiye oldukça şunu anlarız. Çocukken yaptıklarımızın çok terbiyeli olduğunu düşündüklerimizin dahi bir başka esas içerisinde o kadar terbiyeli olmadığını anlarız. Çocukken çok büyük lezzetlere ulaştığımızı düşündüğümüz yerin daha farklı bir boyutta çok daha farklı lezzetler yanında bir hiç olduğunu anlarız. İşte bu bizi değişime, bu bizi gelişime götürecektir. Burada bizler kendimizi sabitlediğimiz zaman, yani hep zaman söylediğim gibi bulduk olduk kaldığımız yerdir. Onun için daima okuyan, daima yeniye, değişime açık olan. Efendim bu bir reformizm midir? Hiçbir alakası yoktur. Reformizmle falan bir alakası yoktur. Neyse odur. Var olan zaten budur. Yani şimdi bizler bugün işte dereleri ıslah ediyoruz falan ama yani şimdi denizi bıraksak kendisine, toprağı kendisine bıraksak, havayı kendisine bıraksak temizlemiyor mu? Bizim kirlettiğimiz bu denizler belki on sene sonra, belki elli yüz sene sonra çok daha güzel bir şekilde kendini temizlemeyecek mi? Biz buna denizde reformizm mi diyeceğiz? Denizde reform mu diyeceğiz? Yo, zaten var olan var ve var olan böyle. Biz onu bozuyoruz. Biz onu dejenere ediyoruz. Biz onu deforme ediyoruz. Ama dereleri, ama nehirleri, ama havayı, ama suyu. Yani onu zaten bıraktığın zaman onun ümmi tabiatında, olduğu gibi, doğduğu gibi, anasından doğduğu gibi, olduğu gibi tabiatında var zaten bu. Ha, daha sonra bu ali boyutlara geçer. Daha rafine olur. Kapasite artar, idrak artar. Kendindeki yaratılışındaki maksimum seviyeye geçiş yapar. Eyvallah, bu doğrudur. Ama orada bir reforma ihtiyacı yoktur. O zaten kendini yenileyen bir unsurdur. Yenilenmesine mani olan nefis sahipleridir. O üst perdeden şu şöyledir, bu böyledir deyip kazıklar çakarız.
Onun hareket kabiliyetine, kapasitesini sınırlarız, kirletiriz. İlim bir noktaydı, cahiller çoğalttı dememiş mi Hazreti Ali? O kadar söze boğarız ki, o kadar söze boğarız ki kaybolur gider hakikat altında. Onun için bazen söylüyorum, o kadar sözler anlatılır ki, ya diyorum orada o kadar sözün muhatabı bin sene yaşasa bu kadar söz ondan nasıl oldu, orası enteresandır. Yani o zaman demek ki bazı yerlerde burada biraz ifrat tefrit buralara bakmak gerekiyor. Hakikat nedir diye. Onun için biz diyor ayetleri seninle çeşit çeşit açıklarız. Onlar sana derler ki sen çok okumuşsun. Demek ki buralara değişik açılardan bakabilmek, anlatabilmek zorunluluğumuz ve sorumluluğumuz vardır. Yani kendi çocuğuna yemediği zaman metot değiştirmiyor musun yemek yedirmek için? Yani A değil B. Anneler bunu çok iyi yapar mesela. Niye? Çocuğu beslemek zorundasın. O şunu yapabilir, bunu yapabilir. Biz her şeye rağmen onu besleyip büyütebilmek için, onu kendinden dahi, kendinden dahi korumak için her şeyi yapmıyor muyuz? Bakıyorsun o kendi bir zarar verecek bir hareket içine girmiş. Onu kendinden dahi korumaya çalışmıyor muyuz? Ama çocuğa biz orada dur yapma dediğimiz zaman belki bize kızıyor. Hatta bazen belki belli yerlerden kovarız bile, uzaklaştırırız bile. Zarar gelmesin diye. Çünkü o ortama uygun değildir mesela. Sonra gel deriz, şurada dur, şunu yapma filan. Çocukların bazen boşuna gitmeyebilir. Aynı onun gibi Rabbim beni eğitti diyor. Ne güzel eğitti. Ne güzel terbiye etti. İşte hayatın her alanında, hiçbirini ayırt etmeksizin, işinde, gücünde, evinde, okulunda, irşad olurken, irşad ederken hepsi için geçerlidir. Kısa bir süre öğretmenlik yaptım. Orada gördüğüm bir şey vardı. Uzun yıllarda bunu kendi nefsimde çok idrak ettim, fark ettim. Bir şeyi en iyi anlamanın yolu anlatmaktır. Okumak değildir. Yaşatmaktır. Yaşayarak yaşatmaktır. O zaman idrak edersin, bilgiyi geçersin. O melekeler sende zuhur ettiği zaman o bilgiler sende canlanır. O bilgiler sende canlandığı zaman aslında yazıldığı gibi mi olduğu o işin ne olup ne olmadığını sen hak ettiğin mesafede bunlar sana açılır. Her zaman da hepsi açılmaz. Bunun ne kadarını taşıyabiliyorsan, ne kadarını hak etmişsen sen de zaten bunlar zuhur eder. Bir elma tohumunun elmaya dönüşmesi gibidir diyorum her zaman. Bir domates tohumunun domatese dönüşmesi gibidir. Kıvam bulması gibidir. Lezzete ulaşması gibidir. O zatiyete geçmesi gibidir. Daimi olan hayatın daim yüzüne geçmek gibidir. O zaman mesele hep o çekirdeğe doğru yürümektir. O töze ve o cevhere doğru yürümektir.
Oradan geldik, oraya dönüyoruz. Bir çekirdekten geldik, bir çekirdek dönüşümünün sürecini tamamlayan varlıklarız. Aldığımız şekilde verecek kadar kemal bulmuş olmamız lazım. Öyle nasihat ederler. Nasıl aldıysan öyle verirsin. Aşk ile alınır, aşk ile verilir. Çok akli sorularla bu alışverişi görmek mümkün değildir. Yani diyorum ki zaman zaman bunları söylüyorum, öyle haller olur ki onunla yatarsın, onunla kalkarsın. Gecen ve gündüzün, cumartesi ve pazarın ne olur? Yani bizler sohbet ederken bizde cumartesi pazar yoktu. Bize bu destur verildiği zaman biz cumartesi de sohbet ettik, pazar da sohbet ettik, haftanın yedi günü de sohbet ettik, bayramda sohbet ettik. Babamın cenazesinin olduğu gün ben sohbete geldim. Sonra cenaze işlerine devam ettim. Onun için burada baktığımız zaman unsur nedir? Devamlılık esastır. İşimize bakacağız. İşimize ciddiyetle bakacağız. E şimdi böyle baktığımız zaman burada gördüğümüz unsurlar nelerdir? Burada o esas olana, yaratılışımıza uygun olan tavır içinde esas o geldiğimiz veya içinde olduğumuz fakat tanıyamadığımız o hakikatin perde perde açılarak yaşam bulmasıyla birlikte şahit olunarak, şahit olmadığım Rabbime itaat etmem demiş ya Hazreti Ali. Şahit olarak. Çünkü şahit olmak için bunların senden, sadrından neşr olması lazım. Yani senin varlığından bunların bir çıkışı, bunların zuhuratına seyretmen lazım. Nur içinde yatsın Emin Tabak Efendi demiş ki burada, bir anonim şirket gibidir. Çok şubesiyle alışveriş yapılan. İşte bizler de eğer mana aleminde bir lahza orada bir girişimiz varsa bir burası bir anonim şirket gibidir. Birbiriyle bağ olan, birbirini tanımakta zarureti olmayan. Vasıflar çalışır. Havadaki enerjiler gibidir. Sudaki mineraller gibidir. Topraktaki vitaminler gibidir. Vasıflar çalışır. O işleyişler çalışır. Bizler bunları kaplara, küplere koyduğumuz için isimlerle, sıfatlarla bunları yerine göre o isimleri de bazen işte çok güzeldir bunlar, olması şarttır, farzdır ama bazen öyle nokta gelir ki bunlarla biz daraltırız onları. Önce anlamak için, kavramak için bir yere kadar bunlar lazımdır. Bir yerden sonra bu kapları kırmadığımız zaman, çünkü biz bu kapları yetiştiğimiz ortamların kültürü, edebi, ahlakı, değerleriyle oluşturmuşuz. Ama bunlar sınır ihtiva eder, görecelidir. Her ne kadar evrensel falan desek de o yetiştiğimiz coğrafyanın, dönemin, o kişilerin etkisi ve tasarrufu onların ahlakı, onların bilinciyle çevrelenmiştir. Bunun için adamlar öldürülüyor, görmüyor musunuz? Mesela düşünün, e, bizde adam öldürülen bir sebep için Norveç'te Allah Allah niye öyle bir şey yapmış ki? Benim anneme böyle dese niye demiş ki filan. Hiçbir karşılığı yok. Bizim için, bizim burada onun için adam öldürürler.
Niye? Bak yetiştiğimiz kültür ne kadar burada baskın ve belirleyici. Birisi adam öldürüyor. Birisi ne anlamadım diyor. Yani ne olmuş ben anlamadım. Şimdi burada baktığımız zaman gördüğümüz unsurlar nedir? İşte bizler bu şartlanmaları kırdıkça, yani hatta isimler ve resimler bir yerde çok önemliyken bir yerden sonra bizim için aşılması gereken duvarlardır. Onun içindeki hiç durmadan akan o meleki enerjiyi kavrayacağız. Bu bir kavramak da akli bir kavramak değildir. Bu bir mele, bu kavrayışta da bir melekiyet vardır. Dönüşümler vardır. İşte bizler burada dönüşebildiğimiz nispette bunları kavrarız. Bunları duymaya başlarız. Yani aynı alem içinde oturan bizler iç içe geçmiş bir başka alemin daha varlığını duyabilme meselesidir. Can netleşir. Dedik ya sekiz cennet. Can, cin, cenin, değil mi? Hep aynı ifadelerdir. Aynı kökten gelen ifadeler diye anlatıyoruz. E şimdi baktığın zaman aynı o cenin gibi, aynı o can gibi, o içindeki varlık hareket ettikçe, değiştikçe ve dönüştükçe bunlara tanımlanmaya ihtiyacı vardır. İşte cennet dediğimizde her bir aşamada cen, can, cin daha netleşir, daha netleşir, daha netleşir. İdrakin anla, artar, daha rafine bir anlayışa gelirsin. Dünkü doğru doğrudur ama dünkü doğru dünde kalmaya başlar. O dünün cennetinin kemal bulmuş halidir. İşte onu aldık yapıştık. E doğrudur, o da bir cennettir. Bıraktın, yenisine yapışabilme şansın vardır. İşte Rabbim beni eğitti, ne güzel eğitti dediği zaman seni oradan bıraktırırlar ellerini. Sen istemezsin. Bizler alışkanlıklarımızın tutkunuyuzdur. İnancımızı orada kilitleriz, orada, oradan ayrılmak istemez. Vururlar ellerine. Bırak derler, bırak. Hiçbir yere dokunmadan, hiçbir yere dayanmadan yürüyebilme sanatıdır esas olacak olan. Bu bildiklerini de bırak. Ha, bu bildiklerimizi bırak. Bu bildiklerimizi öğreten yerlere ihanet değildir. Sevgiyle, saygıyla, rahmetle anmaktır. O da seninle birlikte yürüyendir zaten bu aşk ile kaynamış ve kaynamışsan. Burada fiziksiz baktığımız zaman görürüz ki onun bir ruh olduğunu, aynı nurdan yaratıldıklarını görürsün. Yani aynı Hazreti Muhammed'in Hazreti Ali için dediği gibi kardeş ifadesi kullanır ya, o ensar, muhacir ifadelerini iyi hatırlayın. Orada der ki benim kardeşim Ali'dir. İşte burada orada evlat ifadesi yoktur. Orada kardeşim diye tanımlanır. Ya nasıl tanımlanır kardeşim diye? Birisi ikisinin arasında vardır kırk sene elli sene. Nasıl kardeş? Vasıf kardeşliğidir bu. Bir alışveriş kardeşliğidir bu. Bu nuru taşıyabilme kardeşliğidir. Bu hakikati yaşatabilme ve yaşayabilme kardeşliğidir bu. Hatta bir yerde kardeş ifadesi dahi rumuzludur.
Bir yere kadar tanımlanabilmiş bir ifadedir. Onun için yeryüzünde nereye giderlerse gitsinler aynı sesi, aynı nefesi uzun yıllar, otuz sene, kırk sene taşıyanların işidir bunlar. Bunlar baktıkları zaman değişik şartlarda, değişik olaylarda aynı reaksiyonları verirler. Yani hiç bizi birbirlerini fiziken görmeseler bile, işte üveysilik dediğim yer burada başlar. Birbirlerini görmeseler, tanımasalar bile çok değişik şartlarda bir bakarsın onlar hep Rabbi ile baş başadır. Orada o reaksiyonu verir, burada bir reaksiyonu verir. Ve daima her yeni kendini zorlar. Ve mutlaka yenileniyorsa yine bir bakışa doğru yürüyordur. Yani yürüyen de kendisidir, ayrı değildir. Ama her girdiği kabın rengini alır, bunu unutmamak lazım. Girdiği kabın rengini alır. Yani girdiği kabın kelimeleriyle konuşur, onun kültürüyle ifadelenir, o, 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 onun e, neyi var ise kullanır. İşte dışarıdan bakan ona ha der ya o öyle, bu böyle. Hayır. İçindekini görebilirsen içindeki aynıdır. Ehlel beyt, o beytin ehlidir onlar. O girdikleri beyt, o ev, o gönül evidir. O gönül evinde yöneticidirler. El vali, sevk ve idare edendirler. E şimdi burada baktığımız zaman burada gördüğümüz sahneler daim esaslı olandır. Huzur esaslı olandır. Her daim huzur bulduğu yerde durur. Huzur bulması burada kemal buldukça yaşam bulduğu yerdir. Hay olduğu yerdedir. Kayyum olduğu yerdedir. Kahhar olduğu yerdedir. Tersi düzden okur, okutur. Har olandan, nar olandan hakikati zuhur ettirendir. Hiç kimsenin bilincine, göreceli ahlakına, göreceli kültürüne göre tavır ve davranış gösteren değildir. Buraları geçmiş olandır. Buralarda kalmamış olandır. İşte buraları yaşatarak, yaşatarak açılır buralar. Perde perde açılır. Perde perde. Yani kenarda duran bir bilgi, sadece anlatan bir bilgi değildir. Yaşayarak kendi sadrından neşr olanlara şahit olur. Kendi sadrındaki işleyişlere şahit olur. Kendi zihninden, kendinden var olanlara şahit olur. Kendindeki bu yürüyeni görür. Şahit, şehadet, şahit edeni görür. Bunları anladıkça, algıladıkça, fark ettikçe he, daha yukarı boyutlara doğru geçmemiz mümkün olabilir. Ama daima bu yolun edebi ve adabı içinde olduğumuz sürece.